Yani benim için hayatta en güzel üç ses derler yani üç e, şeyin sesi güzel diye. Hani su sesi, para sesi, bir de bu sesler. Huzur. Sadece huzur. İsmim Mehmet Ali Karaçuha, bin dokuz yüz yetmiş bir Kars Arpaçay doğumluyum. Ee, İlk orta eğitimi memlekette bitirdikten sonra İstanbul'a geldim on yedi yaşında. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Tahtakale'de e, Saatçi Faruk e, Usta vardı. Onun yanında mesleğe başladım. E, Hayat Üniversitesi meşhur bilinir yani Tahtakale bir üniversite gibi. E, esnaflığı, her şeyi orada öğrenirsiniz. E, mesleğe ilk başladığım gün ustamın bana verdiği e, bir tane tornavida. E, o gün e, ilk günümdü. Sabah başladık, akşama kadar e, sürekli aynı tornavidayı o bozdu, ben yaptım, o bozdu, ben yaptım. En sonunda e, tamam dedi. Ve aylar sonra bana söylediği şey, o gün sabır testimi yapmış. Sınavdan iyi geçmişim yani sabırlı olduğum için. Mesleğe o gün başladım. Ee, doksan beşe kadar orada çalıştıktan sonra kendi atölyemi kurdum. Tahtakale'de yine. Ee, ilk dönemler pilli saatlerle başladık, o dönem saatleri. İşte doksan, doksan beş iki bin altı arası Tahtakale'deydim. iki bin altıdan bugüne kadar da Dogubank'ta, Sirkeci'de bu atölyeyi kurduk. Ee, çok usta geldi geçti ama son yalnız kaldım. Usta olamadım. Hani derler ya, çırağı olmayan usta denmez, ustasız çırak olmaz. Dönem öyle maalesef.
Yani saat tamirciliği gerçekten çok hassas bir meslek. Hani iğneyle kuyu kazma tabiri gerçekten tam ona göre söylenmiş bir söz yani. Ee, çünkü çok hassas, küçücük minnacık parçalarla uğraşıyorsunuz. Ve mükemmel bir sabrınız olması gerekiyor bu işi yaparken. Ee, normal çıplak gözle göremediğiniz vidaları işte biz büyüteçlerle büyüterek e, saatlere monte ediyoruz onları veya sökerken, dağıtırken. E, iyi bir sabır lazım. Yani şu an e, mesleğimiz gerçi e, yani tükenen meslekler arasına girdi. Çünkü e, çırak yetiştiremiyoruz. Yani doğal, doğal olarak insanların e, tek şey yani maddi e, çocukların işte eve bir katkısının olmasını istiyor herkes. E, sıfırdan bir elemanı alıp çırağı alıp yetiştirmek de bayağı bir zaman alıyor. E, günümüzde de e, bir asgari ücret dört bin küsür lira. Bunun sigortası, yeme, yemek masrafları falan aylık sekiz on bin lirayı buluyor. E, o yönden biraz sıkıntılı. Yani eski sistem e, babalar getirirdi çocukları, ustanın yanına bırakırlardı. Eti senin, kemiği benim derlerdi. Usta ona her şeyi öğretirdi. Koluna bir altın bilezik takardı. Gönderirdi onu. Hayata atılırdı, ondan sonra çalışmaya devam ederdi. Ama şimdi sadece bizim meslek değil, yani birçok meslekte aynı sorun var. E, ailelerdeki şeyde işte benim çocuğum okusun, üniversite bitirsin. Ama sokaklara baktığımız zaman yüz binlerce üniversite öğrencisi ama hepsi elinde diploma, ya pazarda limon satıyorlar ya da kaldırım mühendisliği, yani halk tabiri kaldırım mühendisi, boş geziyorlar. Ee, birçoğusu da mesleğiyle alakasız işlerde çalışıyor. Ama yani benim mesleğim gerçekten mükemmel bir meslek.
Ay çok özür dilerim, sözünüzü kesiyorum. Ay, sözünüzü kesiyorum. Arkadan çok saat sesi geldi.
Hı. Huzur yani. Bu sesler bana huzur veriyor da size öyle değil.
Eski büyüklerin söylediği, yani bir zanaat bir insanın kolunda altın bilezik gibi, ne olursa olsun bir gün işsiz kalsa dahi kolunda bir bileziği var, zanaatı var. Yani saatçilik bitecek kesinlikle bir meslek değil. Çünkü binlerce yıldan beri, yani o zamanlar tamam saat yoktu bin yıl öncesi ama e, sürekli bir güneş saati vardı, kum saati vardı, mum saati vardı, su saati vardı. Ve sonra kule saati, saat kuleleri yapıldı. Arkasından büyük e, boy saatler, yani iki metrelik grandfather, büyük baba saatleri diyorlar. Onlar vardı, yapıldı. Onun arkasından duvar saatleri. Saatler küçüle küçüle en son kol saati, cep saati, kolye, ne isterseniz var. Yani sürekli yeniliğe açık. Ve geçmişten bugüne gelen bir makine yok. Sürekli yenilenen bir makine. Saat dışında ve insanoğlunun olmazsa olmazı. Yani saat olmadan siz bana diyorsunuz işte ben e, akşam yedide geleceğim. E, haberleştik. E, saat olmasaydı ne diyecektik? Akşam gün batımında ben size geleceğim veya arkadaşınızla işte e, sabah kahvaltıya gideceksiniz. Nasıl diyecektiniz o zaman? İşte e, gün biraz doğduktan işte belli bir mesafeye geldikten sonra işte Üsküdar'da bir yerde çayda kahvede buluşalım veya kahvaltıda buluşalım diye. Ama şimdi uçağa bineceksiniz saat, hastaneye gideceksiniz saat, bir yerde yani bir otobüs, her şeyde. Yani saatin geçmediği bir şey yok. Ama insanlar da bizim mesleğe, zanaate karşı da çok duyarsız. Acaba biz mi anlatamıyoruz insanlara saati, zamanı veya saatin iç dünyasını? Ee, ya bugün makine mühendisleri geliyor, doktorlar geliyor mesela bizim mesleği merak edip mikro cerrahlar saatçilik yapmak istiyorlar. Çünkü onların çalışma şeyleri de aynı, yani mikro minik kılcal damarlarla e, uğraştıkları için e, gerçekten mükemmel bir meslek ve benim en keyif aldığım şey e, yıllanmış saatler. bin sekiz yüz bin yedi yüzlü yıllarda işte şöyle seyahat saatleri veya şömine saatleri var.
Bunu hayata geçirmek kadar güzel bir şey yok. Yani ölümcül bir hastayı canlandıran bir doktor gibisiniz. Yani o saatin e, tekrar o sesi vermesi, tik tak sesini vermesi kadar mutluluk ve keyif verici bir şey yok bence. Bana göre. Ve o kadar mesleğimi seviyorum. En büyük keyfim şu saati yaptıktan sonra karşısına geçip bir fincan kahveyle tadını çıkartırım onu. Gençlere de tavsiyem meslek. Her zaman meslek öğrensinler yani. Okul devam eder. Yaz tatillerinde, boş zamanlarında bir oto tamircisi olur, bir kuaför olur, bir pasta yapan bir pastanede olabilir, saatçi olabilir. Hani illaki bir uğraş, hobi olarak yapsınlar derim. Çünkü hayat şartları, yarın size ne getireceği belli olmaz. Üniversite okuyorsunuz, bitiriyorsunuz, senelerce emek veriyorsunuz ama mezun olduktan sonra iş imkanınız yok. Türkiye'de sonra beyin göçü, yurt dışı. Kendi vatanımıza hizmet etmek bence en güzeli. Yurt dışından teklifler var ama ben vatanım, vatanım, vatanım diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yetiştirme yurtlarında bütün mesleklerden hani devlet on sekize kadar bakıyor, on sekizden sonra güle güle diyor. Hani üniversiteye atılan devam ediyor, gidiyor. Ama diğerleri işte sokaklarda kimsesiz terk ediliyor. Mesela onları alıp küçük yaşta kuaför, saatçilik, yani küçük bir çocuğun yapabileceği meslekler, böyle bir sınıflandırma yapılsa, özel eğitim verilse mükemmel bir şey olur. Ama tabii bunu da yukarıdakilere sunduk bir ara, olmadı. Aile bakanlıktan, işte aileden, çocuktan sorumlu bakana gitmemiz gerekiyormuş falan filan. Fikir olarak söyledik. Onların yapması gerekiyordu. Olmadı.
Emekli olacağım zaman benim tek bir hayalim vardı. Ee, onun için hatta iki yüz otuz tane saat topladım. Yaklaşık on, on yıldan beri topladım. İşte eski hurda alıyordum, onları temizliyordum, bakımlarını falan yapıyordum. Vakti zamanı gelince onları satıp kendime güzel bir karavan yapıp İstanbul'dan çıkıp ta Kars'a kadar Karadeniz tarafından e, Osmanlı camileri, eski Selahattin camilerde e, yani bin sekiz yüz, bin sekiz yüzlü yıllarda yapılan özel saatler vardı. E, şu an onların yüzde doksan dokuzu çalışmıyor. Bir hayalim vardı. Yani emekli olup da bu işi yapan zaten insan emekli olması zor. Yani bir saatçi tezgahta ölür. Dışarıda olmaz. Yani tezgahtan uzak kaldığı zaman da ölür. Ee, İstanbul'dan çıkıp Türkiye turu yaparak hem e, gittiğim camilerin tarihlerini, hikayelerini ve içindeki saatlerin tamir bakımlarını yaparak bunları insanlara aktarmak istiyordum. Maalesef ekonomik şartlar. Karavanı alacağım ama karavana, karavanın depoyu dolduracak para emekli maaşım şu an şu anki parayla yani herhalde üç buçuk dört bin lira civarında bir emeklilik maaşı olacak. Yani o maaşla da belki iki depo benzin e, motorunu alabilirim. E, sponsor istemiyorum zaten. Sonuçta benim hayalim, bir başkasının katkısının olmasını da istemiyorum. İnşallah olacak. E, saatçilikte e, saat tamiri yapan meslektaşlardan hiçbir tane Alzheimer hastası yok. Yani saat gerçekten bir bulmaca gibi. Saat bir şiir gibi. Saatin içinde matematik, fizik her şey var. Ee, sürekli yenilikler var. Sürekli beyinde beyin jimnastiği yapıyorsunuz. Yani bir saati söküp dağıtırken onu aynı şekilde toplamanız gerekiyor. Onun için de biraz dikkat ve beyin ve sağlık.
Bu da kızım Firuze. Firuze hep ağlar ya. Şöyle bırakayım da. Firuze ağlıyor. O da Çırak Ali. Bir oğlum bir kızım var. Ee, oğlum bilgisayar mühendisi Kemal. Kızım da Nisanur. Yıldız Teknik'te bilgisayar teknoloji öğretmeni BÖTE bölümü. Benim için hayat onlar, ikinci burası. Bunlar da benim evlat yani hepsi. Az önce bir şey sordunuz hangisi daha şey diye, hepsi aynı. Hani baba evlatları arasında ayrım yapmaz derler ya. Bunlar da aynı. Şu saat bin sekiz yüz yetmiş eski hurdacıdan, antikacıdan aldım ama getirdim. Her şeyini yaptım. Bu aynı onun gibi. Yani çalışmaları bile bana büyük bir keyif veriyor. O sesler, tik tak sesini duyduğum zaman dünyanın en güzel şeyi. Para sesi falan hepsi gidiyor. <laughs> Sadece bu ses.